Deneyinden hatırlıyorsunuzdur. Ama bu tarafı da ihmal edemeyiz. Ama tabii bu bir başlangıç. Bundan sonra hani teorik tarafı yürütürken pratik tarafın bir arkasıyla desteklememiz lazım. Çünkü sadece klinisyen olarak devam edersek, teorik tarafı ihmal edersek sonuçta teknisyene dönüşürüz ve yaptığımız işin kalitesi giderek azalacaktır ve bu da bizi hem mesleki olarak hem entelektüel olarak geriletecektir. O yüzden bu tahammüle devam etmenizi <laughs> rica ediyorum. Ee, sabahları böyle sıkıcı şeyler olacak. Öğleden sonra daha keyifli bir vaka sunumu gibi yapacağız ve bu kavramları da onun içinde kullanmak için gayret edeceğiz. Hep beraber tabii, çünkü birçok nokta var ki hepimiz kaçırabiliriz. Dün gördüğümüz gibi. Ve hasta bizi e, bir şekilde bloke edebilir, işte sürükleyebilir, oyalayabilir. Ama onun çıkarı için buna işte tecrübelerimizle, bilgimizle engel olmalıyız ve krizi üretmeliyiz. Çünkü terapi odasında olan şey zaten bir krizdir. Biz de hani o işin şey tarafı olmalıyız. Sıkıntısız tarafı olmalıyız. Bir hikaye vardı. Bir tane hasta gelmiş. Vamık volkanının masasına bir tane tabanca koymuş. O da ve yüzüne bakmış. O da demiş ki burada az önce bir tane sıkıntılı insan vardı. Şimdi iki tane oldu. <laughs> O yüzden
Doğru.
en azından bizim hani durumu regüle edici e, fonksiyonumuzun ondan en azından azıcık daha fazla olmasında fayda var. O yüzden de teoriye tam olarak hakim olmak zorundayız. O yüzden hem bireysel olarak hem eğitimlerde sıkılmaya devam edeceğiz. <laughs> Bu bizim hayatımızın artık bir parçası. Kohut'u duymuşsunuzdur. Önemli ölçüde biliyorsunuzdur. Self psikolojisini inşa eden ve bir yandan da aslında e, psikoterapilerde yeni bir dönem aç, e, açan bir isim aslında. Daha önce dün bahsetmiştim biraz. Psiko, e, ps, e, psikiyatristlerin kontrolünde olan bir alanda e, herkesin kullanabileceği bir takım teknikler getirerek hem sosyal hizmet uzmanlarının hem psikologların, klinik psikologların e, birçok hani sahaya yard- daha önce yardımcı e, eleman gibi görülen insanların kliniğin tam ortasında yer almasını sağladı. Bu da tabii büyük bir aşama yarattı. Hem insan gücü sayısı, klinisyenlerin sayısı çok arttı, hem de birçok alan, yani üç dört alana çıktı bu insan, bu alanda çalışan insan gücü. Bu çok önemli bir şey. Dünyada bu aslında bu devrim çoktan bitti ama bizde daha bu mevzuat tartışmaları biliyorsunuz devam ediyor. Evet. Kohut'un en çarpıcı entelektüel katkısı kendilik nesnesinin gelişimsel inşası. Kendilik nesnesi nedir? Bebek doğdu. Kendilik nesnesi kim?
Aynen.
Annesi, bakım vereni. İşte evde kim varsa babası da olur. Yeter ki ama tam kalsın. Hani İsveç'teki gibi. İki yıl izin alsın, eşi çalışsın, o evde kalsın. Çocuğun kendilik nesnesi olsun. İlle de kadın olması gerekmiyor. Ama bir tane bağlanma nesnesi olarak kendilik nesnesine ihtiyacımız var. Bu bir kişi olur.
Üç kişi beraber bu işi yürütemez. Bakıcılar bu işi hani sürekli kalmıyorsa yürütemez. Artı sürekli kalıyorsa da anne hiç evde yoksa da bakıcı kendilik nesnesi olur. O yüzden de bazı anneler sinirlenirler, bakıcıyı kovarlar. Çocuğu daha beter <laughs> travmaya maruz bırakırlar. Biliyorsunuzdur danışanlardan karşınıza çıkacak böyle durumlar. Kendilik psikolojisinin temeli tek bir gelişimsel ilke üzerinde. Olgun psikolojik organizasyona sahip ebeveynler, yani genellikle anne, olgunlaşmamış, tamamlanmamış psikolojik organizasyona sahip olan bebeğin önemli düzenleme işlevleri için kendilik nesnesi görevini görürler. Kendilik nesne inşası iki önemli kuramsal bileşene sahiptir. İlkin anne bebek ikilisi kavramı bir kendilik, kendilik nesne birimi olarak erken dönem gelişiminin bir sistem içerisinde kendilik ve nesnelerin birbirine bağlılığını vurgulamaktadır. Çeviri pek parlak değil, araya girin takıldığınız şey olursa lütfen. Kohut'un e, kuramının bu temel kavramı psikanalizde ilişkisel yaklaşımın genişlemesi için son derece büyük bir entelektüel itki olmuştur. Kohut'un bilinç dışı iletişimin ikili yönlerine yaptığı vurgu psikanalizi yalnızca intrapsişik yaklaşımdan daha dengeli bir intrapsişik ilişkisel yaklaşıma yönlendirmiştir. Bu psikanalizi tek kişi psikolojisi ve iki kişi psikolojisi alanlarının her ikisinde de bir araya gelebileceği mekanizmaları keşfetmeye zorlamıştır. Kendilik nesne inşasının ikinci bileşeni de düzenleme kavramıdır. Gelişimsel spekülasyonlarında Kohut, bebeğin kendilik nesneleriyle ikili karşılıklı düzenleme iletilerinin kendi iç dengesini muhafaza etmesini sağladığını söylemektedir. Bunu dünkü nörobilimsel olaylarla hatırlayabilirsiniz. Bir de bugün hatırladım da limbik sistemin dün anatomisini çok karıştırdık. Onların şöyle grafik olarak bir sürü fotoğrafı var. Onları şöyle bir gözden geçirelim. Bu düzenleyici kendilik kendilik nesne deneyimleri kendiliğin ortaya çıkmasını ve muhafaza edilmesini sağlayan belli öznellikler arası duygulanımsal deneyimleri oluşturmaktadır. Düzenleme bu yüzden tıpkı Freud, Bowlby, Klein gibi Kohut'un da modelinin çekirdeğini oluşturmaktadır. Kohut'un modelinin önemli bir ilkesi de kendilik, kendilik nesne deneyimleri sonucunda bebeğin daha önce dışsal nesne tarafından gerçekleştirilen dürtü düzenleyici, bütünleştirici ve duygulanımsal işlevi bizzat uygulayabileceğini ileri sürmektedir. Yani önce regülasyonu dışarıdan alıyoruz, sonra biz bağımsız olarak da bunu yapmak durumundayız. Bunu becerecek kabiliyetimiz olmazsa ne olacak yetişkin hayatımızda? Kendilik, kişilik bozukluklarıyla bir klinik olarak kendimizi göstermeye başlayacağız. Özellikle Kohut, bebeğin faza uygun anaç, optimum gerilimlerin kendilik nesne işlevinin bebek tarafından içselleştirildiği ve psikolojik düzenci yapıların olduğu, oluştuğu dönüştürücü içselleştirmeyi doğurduğunu belirtmektedir.
Gerçekten de kendiliğin temel deneyimi ve tanımı daha karmaşık psikolojik, psikolojik düzenleme e, yapılarının oluşmasına müsaade eden içselleştirilmiş kendilik nesne işlevleri üzerine inşa edilmektedir. Ancak Kohut da kendisinden önce Freud'un nörolojik bilgilerini bir tarafa bırakmış ve insan işlevini belirleyen bilinç dışı sistemin saf psikolojik bir modelini yaratma çabasına girişmiştir. Ölümünden yalnızca üç gün önce Kohut ne kadar üzerinde çaba harcanmış olursa olsun psikobiyoloji veya biyopsikoloji veya aynı ayarda bir başka şeyle ittifak kurmanın mümkün olduğuna inanmıyorum <laughs> demiştir.
Hmm.
Kendilik psikolojisi genel olarak psikanaliz gibi bedenin biyolojik sahasını yok saydığında ve bilişsel sözel sahayı aşırı derecede vurguladığında Descartes'in hatasına düşer. Zihnin en incelikli operasyonlarını biyolojik organizmanın operasyonlarından ve yapısından ayırmak. Descartes'in hatası neydi? O ünlü kitabı okuyan ya da duyan var mı? Descartes'in yanılgısı. Ne yapıyordu? Büşra, hatırlıyor musun sunumdan? Nörofelsefeye girişte.
Şey, zihin beden,
Ne yapıyordu Descartes? Dünyayı ikiye ayırıyor. Zihine ve bedene. Zihin ayrı bir şey, beden ayrı bir şey. Bunların ikisini buna zaten ikici dualist yaklaşım deniyor.
evet ama hı hı, dualist.
Ee, ruhumuz içimizde ne varsa iki parçadan oluşur diyor.
Evet.
Yani e, zihinsel bir töz vardır.
Ba- birbirinden bağımsız hale getiriyor.
E, bunu nasıl anlarım? Düşünüyorum. Düşündüğüme göre zihinsel bir tözüm de vardır.
Öyleyse varım.
O halde de varım. Yani ben zihinden ibaretime gidiyoruz. Ama tabii bir de reddedemeyeceğim bir e, işte maddi varlığım var. O halde kafam e, karışmış durumda ve dünyayı ikiye bölmüş durumdayım. Bu bin sekiz yüzlerin sonuna kadar da bu bölme kapanmıyor. Buna da entelektüel bir splitting diyebiliriz aslında.
Evet.
Evet, Damasio bu şu andaki en öncü nörobilimci, aynı zamanda e, nörofelsefeyle de, de öncülerinden bir tanesi. O alanda da çalışmaları var, kitapları var. E, Descartes şu işte şöyle eleştiriyor kitabında. Zihnin en incelikli operasyonlarını biyolojik organizmanın operasyonlarından ve yapısından ayırmak diyor Descartes'in hatası. Yani bunu ikiye bölmek. Yani bütün bu sürecin beynin fonksiyonu olmasını reddetmek demek istiyor. Gerçekten de Damasio'ya göre kendilik öncelikle deneyimimizi teberrü eden, <laughs> tekrarlanarak yeniden inşa edilen biyolojik bir haldir. E, teberrü eden gelişen herhalde değil mi?
Herhalde.
Öznellikle deneyimimizi geliştiren, inkişaf ettiren, <laughs> tekrarlanarak yeniden inşa edilen biyolojik bir hal kendilik. Dün biraz konuşmuştuk. Neydi? Hatırlıyor musunuz? Beyin bir imgelerden, dışarıdan gelen bütün uyarılardan bir harita oluşturuyor. Başka bir şey diyemediğimiz için buna harita diyoruz. Çünkü bu bir imge aslında. Diyelim bir harita olduğunu kabul edelim ki yaygın anlayış bu. Haritanın üstüne haritaları haritalayan bir harita daha oluşturuyoruz. Onu oluşturan bir harita. Bunlar tabaka tabaka, layer layer yükseliyor. Sonuçta bunların hepsi bizim zihin ya da bilinç dediğimiz şeye tekabül ediyor.
Çok mantıklı görünmüyor ama elimizde de başka bir şey yok. Şu andaki en modern anlayış bu. Yani haritaların haritaları bizim aslında kendilik dediğimiz şey. Büşra dediğimiz şey bütün haritaların haritası. Ya da benim kendim dediğim şey haritaların haritaların haritası ve bunun birçok layer'da birçok katmanda oluştuğunu düşüneceğiz. Ve bunların da birbiriyle ilişki içinde bir ağ şeklinde çalıştığını düşüneceğiz. Tabii Kohut'un şanslı o dönemde nörobilim henüz daha yani bir fikir olarak vardı ama sadece felsefi planda konuşuluyordu. Herhalde böyledir, herhalde şöyledir gibi. Kohut bozulmuş bir kendilik ve zarar görmüş bir düzenleme yapısının, yani güvensiz bağlanma demek istiyor. Yani Bowlby ile de çok aslında aynı dönemde yaşamışlar ama hani çok da teması olmuyor Kohut'un. Erken gelişim döneminde ortaya çıkan psikopatolojilerin neden olduğunu öne sürmüştür. Aslında aynı noktaya da geliyor açıkça. Kohut gelişimsel bloke olma halinin kökeninde spesifik çevresel faktörlerin, ebeveynlerin karakteri, örneğin belli travmatik dış olaylar yattığını ileri sürmüştür. Ve annenin mesajlarının büyük ölçüde empatik ve güvenilir olmaması halinde hiçbir dönüştürücü içselleştirme yer alamaz. Ve psike, narsistik dengeyi yeniden tahsis eden çeşitli iç işlevleri geliştiremez. Yani bizim konuştuğumuz, bizim dilimizde ne demek istiyor? Annenin regüle edici bir kabiliyeti yoksa çocuk kendini regüle edecek bir kabiliyet geliştiremez. O yüzden de sıkıntılı bir şekilde hem intrapsişik olarak kendisi içinde hem de ilişkisel olarak, interpsişik olarak sıkıntılar yaşayan, problemler yaşayan, hayatı zorlaşan bir insan halinde yetişkinliğe ulaşır demek istiyor.
Borderline'ın temelleri atılıyor.
Evet, sınır bozukluklarının temelleri. Kendilik psikolojisi yakın zamanda psikanalizin ilk yıllarından itibaren çalışma alanı olmayı sürdüren travma mevzusuyla da oldukça yakından ilgilenmektedir. Erken dönem yazılarında Freud, Janet'ın psikopatolojinin esas nedeninin çözülme olduğu yönündeki görüşlerini kabul etmişti. Ancak daha sonra bastırılma kuramı uğruna bu görüşü reddetmişti. Klasikleşmiş yazılarında Janet, bütün travmatize olmuş danışanların yaşamlarının evrimini gözden geçirdiğini, üstesinden gelinemez nesnelere bağlandıklarını ve travmanın en önemli psikolojik sorununun bütünleşmiş bir kendilik hissinin muhafaza edilmesini sağlayan uyumlu zihinsel süreçlerin çökmesi olduğunu ileri sürmüştür. Evet, bunu bizim kullandığımız e, formata getirirsek ne oluyor? Travmatize oldum. Kendilik inşam aksadı ve şu andaki yetişkin kişiliğimde artık bu arızaları toparlayacak bir içsel mekanizmam yok. Gelen travmalar bende yeniden canlandırma olarak eski bağlanma bozukluğuma linkler yapıyor ve benim gündelik hayatımı zorlaştırıyor.
Kohut'un gelişimsel modelinin içerisinde yer alan kendilik, nesne ve düzenleme kavramları açıkça duygulanım ve duygulanım düzenlemesinin erken dönem oluşan karakter bozukluklarının tedavisinde en önemli unsurlar olduğunu öne sürmektedir. Gerçekten de Kohut'un klinik psikanalize en önemli katkısı tekniklerini erken dönem oluşan karakter bozuklukları, özellikle de narsistik karakter bozukluklarının duygulanım düzenleme sorunlarının tedavisini içerecek şekilde genişletmesi olmuştur. Bildiğiniz gibi Kohut zaten temelde narsistik hastalarla çalışmıştır, danışanlarla çalışmıştır. Siegel, Kohut'un eserinden şöyle bir sonuç çıkarıyor. Her ne kadar gelişimsel kavramlar Kohut'un kuramının kalbinde yer alsa da erken gelişim dönemine dair mikroskopik unsurlar çalışmalarımız söz konusu olduğunda erişimimiz dahilinde değil. Bebeğin kritik önem taşıyan erken dönem halleri psikanalizin erişiminde değil. Ancak bebek araştırmaları sahası kendine mahsus soruşturma yöntemleriyle aradığımız bilgilere erişim sahibidir. Gözlemleri zengindir ve psikanalize değerli bilgiler ve açıklamalar sunabilir. Nitekim o günden bugüne de bunu sunmuş oldu. Bu ikili duygulanım senkronizasyonu deneyimleri, Kohut'un öne sürdüğü üzere aynalama, e, Traverten'in doksan üçte ilksel öznellikler e, arasılık olarak adlandırdığı olumlu olarak yüklü sosyal oyunun ilk ifade edilme anında meydana gelir ve o zaman bunlar bebek bebeği yönlendirir, anne takip eder dizisi tarafından şablonlaştırılır. Bu iletişim matriksi içerisinde, yani bebek yapar, anne düzeltir, bebek hata yapar, anne düzeltir, bebek strese girer ya da sıkıntıya girer, anne bunu regüle eder. Bunu toparlarsak. Bu iletişim matriksi içerisinde her iki taraf da psikobiyolojik hallerini birbirine eşleştirir. Yani bir senkronizasyona uğrarlar ve daha sonra eş zamanlı olarak kendi toplumsal dikkat, stimülasyon ve birbirlerinin yanıtınca daha hızlı uyarılma hallerini düzenlerler. Bu senkronizasyon başlıyor. Ondan sonra karşılarına çıkan her türlü duruma da bu mekanizmayla karşılık vermeye başlama imkanları oluyor. Bu senkronize olmuş, karşılıklı uyumlanmış seçici nişangah bağlamı içerisinde bebek annenin yanıtladığı özel toplumsal ipuçları, bebek annenin yanıtladığı özel toplumsal ipuçlarını gönderir anneye ve böylece kendini ötekiyle intibakına eşlik eden ötekinin kendisine yanıtını öngörme hissini yansıtır. Yani ona bir takım şeyler gönderiyor, karşılığını alıyor ve daha sonraki travmalarda da böyle bir varsayımı içselleştiriyor. Sonuçta ona ihtiyacı olmama durumuna doğru adım adım ilerliyor. Doğru olan da bu zaten. Belli bir yaştan sonra bu yatıştırmaların kendisinin yapacak kabiliyeti olması lazım. Yoksa sınır bozukluklarla muhatap oluyoruz. Bu bozulma ve tamir şablonunda yanlış uyumlanma aracılığıyla bebeğinde stres yanıtı doğuran yeterince iyi bakıcı zamanında yetinden uyumlanma gerçekleşir ve böylece bebeğin olumsuz duygulanımsal hali düzenler. Yani yeterince iyi bakıcıysa bunu düzenleyebilir ve bebeğin olumsuz hali de ortadan kalkar.
Ee, Kohut yetmiş birde safhaya uyumla anaç optimal gerilimin kendilik nesne işlevlerinin içselleştirildiği gelişim sürecini kolaylaştırdığını öne sürmüştür. Yani bunun bir başka ifadesi bu. Her ne kadar disiplinler arası araştırmalar yalnızca optimal stres geriliminin değil aynı zamanda interaktif tamirin de stresli olumsuz duygulanımları düzenleyebilen bir yapı sisteminin içselleştirilmesinde asli olduğunu belirtse de güncel gelişimsel veriler de yukarıdaki iddialara uygundur. Kohut çocuğun iptidai psikesinin yani ilkel e, egosunun ya da selfinin anaç kendilik ve nesnesinin son derece gelişmiş psikik organizasyonuyla empatik olarak birleşmesi sonucu, yani bebeğikteki erken füzyon, çocuğun kendilik nesnesinin hissi hallerini kendi, sanki kendisininmiş gibi deneyimlediğini belirtmiştir. Yani o füzyon içerisinde anneden, annenin duygulanımını kendisine introjekte edebiliyor ve bu sayede bunu kopyalayıp geliştirme imkanına sahip olabiliyor. Kendilik nesneleri bu yüzden duygulanımsal deneyimlerin düzenlenmesini kolaylaştıran psikobiyolojik düzenleyicilerdir. Ve bunlar karşılıklı azami kohezyon halleri yaratmak için bilinç düzeyinin ötesinde sözsüz düzeylerde davranırlar. İki tür hmm, kendilik nesne düzenleme deneyimi olduğu söyleniyor bu yazarlarca. Lichtenberg, Lachmann and Fossett. Canlandırma ve yatıştırma. Kohut bedenimizin ve zihnimizin uzayda bir birim ve zamanda bir süreklilik deneyimlemesinin temelini oluşturan erken dönemde gelişen ve karakterin merkezi kısmını oluşturan çekirdek bir kendilikten bahsetmektedir. Bu bizim klinikte self dediğimiz şey. Erken dönem kendilik nesne düzenleyici deneyimleri geliştiren kendilik tarafından nasıl içselleştirilmektedir ve neden öznellikler arası duygusal iletişimler beyin temelli kendiliğin evriminde bu kadar merkezi bir rol oynamaktadır? Sosyo-duygusal sağ yarı kürenin olgunlaşması deneyime bağlıdır ve bu deneyimler yaşamın ilk iki yılında meydana gelen bağlanma bağı ilentileri aracılığıyla kurulur. Schor'un deney, çalışmaları doksan dörtten iki bine kadar. doksan dört yılında kendilik psikolojisinin gelişimsel ilkelerini nörobiyoloji terimlerine tercüme ederek kendiliğin erken gelişim döneminde organizasyona ilişkin ayrıntılı bir disiplin arası model sundu. Bu Schor'un ifadesi. Bu model içerisinde ikili duygusal bağlanma bağ iletişimleri, duyguları işleyen limbik sistemin deneyime bağlı olgunlaşmasını düzenlemektedir. Yani sonuçta bir davranış bir sistemi düzenliyor. Annenin davranışı bebeğin limbik sistemini geliştirmek için temel bir öneme sahip.
Yeni doğan bebekle anne arasındaki ikili etkileşim sürekli yeni doğan bebeğin çevresel uyarılara maruz kalmasını kontrol eder, düzenler ve böylece gelişen bireyin iç dengesinin düzenleyicisi işlevi görür. Yeni doğan bebek ve anne arasındaki etkileşimin düzenleyici işlevi, normal gelişimin ve işlevsel beyin devrelerinin oluşması esnasında sinaptik bağlantıların muhafaza edilmesinin önemli aktifleştiricisidir. Hatta son anlayışlara göre hatta bu bağlantıların inşası için de temeldir. Ya da yanlış inşa edilmemesi için de temeldir. Çünkü bir inşa mutlaka olacak. İnşanın durması mümkün değil. Ama patolojik bir inşa mı olacak? Sağlıklı bir inşa olacak. Fonagy ve Target'ta çocuk gelişiminin tamamının kendilik düzenlemesinin sağlanması olarak görülebileceğini ve bağlanma bağ ilişkilerinin beynin başlıca kendilik düzenleme mekanizmalarının gelişimini kolaylaştırdığından biçimlendirici olduğunu belirtmektedirler. Hem klinik hem de araştırma modelleri bu yüzden psikolojik ve biyolojik gelişmede yalnızca duygulanımların değil, aynı zamanda duygulanım düzenlemenin de önemine değinmektedir. Ağız asimetrisinin yüksek hızda video analizi, sağ yarı kürenin beşinci ayda spontan olarak oluşan gülüşün duygusal ifadesini kontrol ettiğini göstermiştir. Bu erken gelişim dönemine, dönemine ait sağ yarı kürede meydana gelen e, olaylar aynı zamanda işitme alanında da, alanını da etkilemektedir. İşlevsel bir manyetik rezonans görüntülemesi F M R I çalışması bir bebeğin ağlayışına annenin yanıtının annenin sağ beyninde aktivasyona yol açtığını göstermektedir. Ne oldu? Bu e, işte otuz altı slaytlık hikayenin artık nörobilimsel karşılıkları gelmeye başladı. Bundan sonra giderek de daha çok gelecek. Yani şu anda F M R I öyle çok hassas bir şey değil. Birkaç milimetre bir hassasiyeti var. Ama, ama yeni projeler bunun mikron düzeyine kadar indirilmesini öngörüyor. En azından şimdilik. Damasio'nun grubunun gerçekleştirdiği bir araştırma, görsel olarak sunulan yüz ifadelerinden duyguları tanımak sağ somatoduyusal korteksleri gerekli kılar. Ve bu şekilde diğer bir bireyin duygusal hallerini belli bir yüz ifadesi sergilediğinde bireyin nasıl hissedebileceğine dair somatoduysal temsillerden oluşturarak içsel olarak tanımış oluruz. Kohut'un kendilik nesnesinin bebeğin iç dengesini sağlaması ve muhafaza etmesi yönündeki gözlemi aslında bebeğin sempatik, parasempatik, otonom denge halinin organizasyonunun dışsal olarak psikobiyolojik düzenlemesini de tanımlamaktadır.
Kohut dürtüleri empati ve iç gözlem tarafından erişilemeyen, yani psikolojinin bir parçası olmayan işgalci biyolojik ilkeler olarak görmekte ve dürtü kavramının psikanaliz için son derece zararlı sonuçlar olacağını düşünmektedir. Ancak insan bilinç dışının biyolojik tözü olan sağ beynin zihnin fizyolojik tabanı olan A N S'nin hem sempatik hem de parasempatik bileşenleriyle son derece derin bağları olması, Freud'un bilinçaltı sistemde dürtünün sahip olduğu merkezi role ilişkin iddialarını da desteklemektedir. A N S otonom sinir sistemi. Ee, otonomun A O yazıldığı için İngilizce A N S olarak okunuyor, yazılıyor. Yani İngilizce yazılışı öyle. Yani parasempatik ve sempatik sistemin bağlı olduğu temel çerçeve. Otonom sinir sistemi. Sağ beynin beynin erişimindeki en kapsamlı ve entegre beden halleri haritasına sahip olması. Ne demek bu? En bir sürü beden haritasına sahibim. Her durumda annemin ne tepki vereceğini konusunda artık bir beklentim, bir öngörüm var. Aslında bu da benim introjekte ettiğim bir şey. O sayede de o olmadan da ben kendimi yetiştirebilirim. Ya da tam tersi. Freud'un organizmadan kaynaklanan ve zihne ulaşan uyaranların fiziksel temsili olarak tanımladığı, dürtünün daha doğru bir biçimde organizmadan kaynaklanan ve sağ zihne ulaşan uyarımların fiziksel temsili olarak kurulabileceğini önermektedir. Devinsky sağ beynin şu anda bilinen işlevlerini şöyle sıralamıştır. Bedensel bir kendilik imajı ve bunun çevreyle ilişkisini oluşturmak, kendiliği kendilik dışından ayırmak, türlerin aşina olunan üyelerini tanımak, yani çocuğun çevresinden bahsediyor. Bedensel ve çevresel uyaranları duygusal olarak anlamak ve bunlara yanıt vermek, otobiyografik bilgileri hatırlamak, yani kendi anılarımızı en doğumdan itibaren hatırlayabildiğimiz en eski döneme kadar olan bütün bilgileri hatırlayabilmek. Bu da bizim kendilik inşamızın son aşaması zaten. Kendiliği çevresel gerçeklikle ve sosyal gruplarla ilişkilendirmek ve tutarlı, sürekli ve bütüncül bir kendilik hissi yaratmak. Gerçekten de nörobiyolo- nörobiyolojik çalışmalar sağ yarımkürenin kendilik farkındalığını oluşturma ve kendiliğe dair materyallerin işlenmesi konularında uzmanlaştığını belirtmektedir. Stresi düzenleyen sistemlerle doğrudan bağlantılı olduğundan bu sağ prefrontal korteks kendilik düzenlemesinin en üst düzeyini temsil etmektedir. Orbitofrontal sistem, yine bu gözün arkasındaki frontal bölge, beynin ön bölgesi, verimli bir biçim, e, biçimde yalnızca olumlu değil olumsuz duygulanımsal hallerin de süresini, sıklığını, yoğunluğunu denetleyen ve otoregüle eden tamir mekanizması işlevini görür. Yani toparlarsak neymiş tamir mekanizması? Anneden bir regülasyon alıyorum, ben bunu içselleştiriyorum, düzenliyorum ve bunu her türlü stresi düzenlemekte kullanıyorum. Yani bu otoregülasyon bu.
Kendi kendini düzenleyen, yani otoregülasyon, sağ yarımkürenin işlevleri bu yüzden iki kişilik psikoloji aracılığıyla diğer insanlarla kurulan etkileşimler veyahut tek kişi psikolojisi aracılığıyla bağımsız otonom bağlamlarda otoregülasyon vasıtasıyla duygusal halleri esnek bir biçimde düzenleme yeteneği olan kendilik düzenlemesinin merkezinde yer almaktadır. Bu toplumsal bağlama dayanan ikili düzenleme, ikili derken hep anne ve çocuk, modlar arasında geçişler yapmak olgun biyolojik bir organizmayla ve psikobiyolojik olarak uyumlanmış bir sosyal çevrede kurulan güvenli bağlanma etkileşimleri geçmişine bağlıdır. Nörobiyolojik araştırmalar, orbitofrontal sistemin kritik olarak geçmiş, şimdi ve gelecek deneyimlerinin entegrasyonu ve davranışsal görevlerin, sosyal durumların veya hayatta kalmaya ilişkin durumların uygun bir şekilde yerine getirilmesini sağladığını öne sürmektedir. Ancak belki de sağ prefrontal korteksin bütün işlevlerinin en karmaşığı sinir bilimci Wheeler'ın Wheeler, Tus ve Tulving'in doksan yedide zamanda zihinsel olarak seyahat edebilme yetisi olarak adlandırdıkları geçmiş, şimdi ve gelecekteki öznel deneyimlerin farkına varma ve bunları zihinsel olarak temsil edebilme kapasitesidir. Bu eşsiz kendi üzerine düşünme kapasitesi on sekiz ay içerisinde gelişmektedir. Bu da orbitofrontal olgunlaşma süresine denk gelmektedir. Güvenli bağlanma bağına sahip bir bebeğin yeterince iyi annesi bir ayrılma anı sonrası çocuğuna erişime izin verir ve kendi duygusal ifadelerine uygun bir şekilde ve derhal yanıt verme eğilimi içerisindedir. Ayrılma var. Anne tekrar onun çocukla bir araya gelip onun kendisine erişmesine izin veriyor. Ve bu duruma, bu krize, bu strese vesaire derhal yanıt verme eğilimi var. Aynı zamanda yani bir gecikme söz konusu değil demek istiyor. Çünkü gecikme demek bebek için stresin artması ve artık bir takım travmalara maruz kalması demek. Aynı zamanda paylaşılan oyun hallerinde interaktif olarak yüksek düzey olumlu duygularını oluşturmaya da müsaade eder. Bu düzenlenmiş olaylar çocuğun başa çıkma yeteneklerinin artmasına neden olur ve böylece bağlanma bağının güvenliği travma kaynaklı psikopatolojiye karşı geliştirilen ilk savunmadır. Bu senaryonun aksine kötü muamele eden anne çocuğuyla daha az oynamakla kalmaz, onun üzerinde daha uzun süre travmatik haller yaratır. Bağlanma bağı zayıf olduğundan bebek için baba gibi diğer potansiyel kötü muamele eden kişilere karşı çok az korunma sağlar. Bağlanma bağı dinamiğinin bu derece merkezinde yer alan duygulanımsal iletişimler kötü muamele eden ihmalkar bakıcı bebek ilişkisince bozulur.
Bu bakıcı erişilmezdir. Yani kötü olması gerekmiyor. Erişilmez olması da yeterli. Ve bebeğin duygu ve stres ifadelerine uygun olmayan şekilde tepki verir. Veya bu iletişimi reddeder. Böylece pek çok uyarılma düzenleme süreçlerine minimum veya öngörülemez düzeyde katılım sağlar. Katılım sağlayabilir ama öngörülemezse bu, bebek onun nasıl nasıl bir reaksiyon, nasıl bir regülasyon vereceğine inanmıyorsa, güvenmiyorsa ya da beklentisi bu değilse sonuçta süreç yine aynı şekilde cereyan edebiliyor. Ayarlamak yerine kötü muamele halinde, aşırı fazla ihmal halinde son derece düşük olacak şekilde bir uyarılma ve stimülasyon düzeylerine sebep, sebebiyet verir. Bunun sonucu olarak ya aşırı bir uyarılma oluyor veya da aşırı bir stimülasyon oluyor. Çocuk regüle edemez hale geliyor. İlişkisel travma bağlamlarında bakıcı bebeği düzensizleştirmekle kalmaz, her türlü kendi nesne interaktif tamir işlevlerini de geri çeker ve onu uzun süre olgunlaşmamış başa çıkma mekanizmalarının ötesinde son derece yoğun, yıkıcı psikobiyolojik hallere maruz bırakır. Güvenilir ve tutarlı bakıcılar tarafından rahatlatılmayan travmatize olmuş çocuk zihinsel halini düzenleyemez ve duygusal dengesini yeniden kuramaz. Güncel ulusal çocuğa kötü muamele ve ihmal istatistiklerinin iki binde yapılmış çocuklarda en üst düzey suistimale maruz kalma oranının sıfır üç yaş arasında olduğunu ve kötü muamele kaynaklı ölümlerin yarıdan fazlasının yine bu yaş grubunda görüldüğünü ortaya koymuştur. Bu göz önünde bulundurulmalıdır. Gerçekten de klasik araştırmalarında Main ve Solomon seksen altıda yaşamlarının ilk yılında travmaya maruz kalmış bebeklerin bağlanma